Etkinlik öncelikle katılımdan dolayı herkesin bir memnun olduğunu duyuyorum. Ki ben de memnunum. Aslında güzel olan şu, bizim alışa geldiğimiz Web3 etkinliklerinden sonra farklı yüzler görmek güzel. Onların Web3'e bakışını görmek güzel. Çünkü biz hep aynı şeyleri konuşup duruyoruz. Tekrara giriyor. Bir noktadan sonra "Aa, ne haber abi, ne yaptın, ne ettin, nedir son durum" diye konuşmaya başladık. Ve bu hem sıkıcı olmaya başladı hem verimsiz olmaya başladı. O yüzden bu Web2'nin diyeyim, geleneksellerin diyeyim dahil olması, onların ajandalarına Web3 yüzlerinin, Web3 projelerinin dahil olması öncelikle sevindirici. Belki bizim onlara gitmemiz gerekirken onların belki bize geliyor olması belki de bizim ayıbımız, onu da söyleyeyim. Çünkü bizim gidip anlatmamız gerekiyor. Zaten karmaşık, güven vermeyen bir durumdayız. Son cycle'lar da onu gösterdi. O yüzden gidip bizim özellikle böyle bangır bangır sürekli hiç durmadan böyle sarılarak abi gelin artık hani zamanı gelmedi mi deyip bizim gidiyor olmamız lazımken onların adım atmaları ayrıca sevindirici, onu söyleyeyim. Merkeziyetsiz finansın kabullenilmesi zaman alıyor ama zaten o kadar iyi bir teknoloji ki kabul etmek zorundalar. Hani çok iyi olun ve sizi kabul etmek zorunda kalsınlar diye bir cümle vardı hatırlarsan. Paranın tabii özgürleşmesinden bahsediyoruz. Hani merkeziyetsizden kastımız ve bir yandan da buradaki biriken para, buradaki merak, buraya akan para Web2 tarafında çok bir yandan rahatsız ederken bir yandan da hani biz dahil olmazsak bizim cebimizdeki para da gidecek diye de mi düşünüyorlar? Bir onu sormak lazım. Bu sorunun cevabını merak ediyorum bir yandan. Şimdi real world assetler konuşuluyor. Bunların tokenizasyonu konuşuluyor. İşte altından tutun da emtialar vesaireler. Bunların tokenizasyonu da konuşuluyor panellerde. Bunlar güzel. Bunlar konuşulmaya başlandıysa kabullenmelerin olgunluk derecesi artmış diyebiliriz belki. Ama tabii ki gene regülasyonlarla beraber uzayan süreçler yaşanacak ama regülasyonların olması bir şeyin aslında kabul edildiği anlamına da geliyor. Bunlar da sevindirici. En azından şey tarafından, kamu tarafından gelen yetkilerin de bu tür etkinliklerde konuşuyor olması bizleri sevindiriyor, mutlu ediyor. O yüzden şu an keyifli geçiyor. Ben network'ten de mutluyum. Sinan Can, seni görmek gene güzel. Geleceğin medya Wonderkid'i olarak yeni title koydum Sinan Can'a. Umarım hoşuna gitmiştir. Teşekkür ederim.